Merhaba arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün aslında son zamanlarda gelen yorumlar çok beni motive etti yine. Şunu söylemeniz benim bu videoları çekmekteki amacımdı aslında. Şifalanıyoruz, iyi hissediyoruz. Bunları duymak iyi geliyor. Zaten yaşadığım şeylere cevap bulmak iyi geliyor gibi söylediğiniz şeyler beni çok mutlu ediyor ve motive ediyor. Neden? Çünkü zaten ben de bu videoları tam da kendimde bunları yaşamak için çekiyorum. Şifa bulmak, motive olmak, e, hayat kargaşasının içerisinde unuttuğum şeyleri tekrar hatırlamak için. E, bu konulara tabii ki biz geçen yaz başladık ve ilişkiler videosunda e, ıssız insanlar e, bir şekilde artık kendi hayatlarına adım attıktan sonra, yani egosal, kör, karmik ilişkiden çıktıktan sonra neler olacağına değineceğimiz bir e, zaman dilimine gelmiştik. Biraz onlardan bahsedelim. Neler oluyor ki zaten Türkiye Cumhuriyeti'nde de keskin bir kalıp var. E, biz de bu eğitimleri alırken bunlar bu şekilde çok değiniliyordu hocalarımız tarafından. E, ben de yine aynı şekilde, aynı usluple anlatacağım size bu durumu. Yetersiz insanlar, kendini yetersiz hisseden insanlar, kendini değersiz hisseden insanlar ve e, bu iki ucun arasında dönen travmalar, e, ilişki yaralanmaları, aile bazlı konular yine bunlar. Ailede sıfır dörtte, daha doğrusu sıfır yedide, yedi on dört döneminde, on dört yirmi bir döneminde ve takiben artık bulunduğunuz döngünün etkilerine göre hissettiğimiz, hala bugün bizi etkileyen aile dersleri kapsamındaki travmalara yavaş yavaş değinebiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki her şeyden önce söylediğim gibi ben bunları çekerken hepinizden evvel kendim açıp izliyorum. Hani belli bir birikim edindim, belli bir gözlemler edindim ama onları hayata dökerken her daim bunları hatırlamaya ihtiyacım oluyor. Bu videoları çekerken kendi merkezime geldiğimde, yine çakralar bazında bir dengelenme yaşadığımda benim de ihtiyaç duyduğum şeyler. Çünkü kozmik alanda, güncel enerjilerde bir ve bütünüz. Hepimiz benzer etkilerin alanında bazı paralel deneyimler yaşıyoruz. Bunun için hani ben de yine hem anlatan hem dinleyen bir profilde sizlerle yeni konuyu açmaya hazırım.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar yetersiz hisseden insanların yoğunluğundan oluşan bir ülke. Başka ülkelerde nasıldır çok fazla bilemiyorum. Sadece Kuzey Kıbrıs'ta yaşadım. Oranın e, yoğun frekansını bilebilirim sadece. E, Türkiye Cumhuriyeti özgüven alanında, yeterlilik alanında açık veren bir ülke e, insanlarıyla beraber. Bunu, bunu nasıl e, tanımlayabilirim, nasıl açabilirim diye soracak olursanız, e, özgüven kendini tanımakla ilgili e, bir alandır. Kök çakra alanı, hani o sıfır noktası. Ondan öncesinde olduğunu zannettiğin kimlikler, sana yüklenen e, hem felsefi, hem dini, hem toplumsal, hem ailevi, e, içinde bulunduğumuz yakın e, atmosferden aldığımız, olduğumuzu zannettiğimiz kimliklerimizi, karmik kimliklerimizi geride bıraktıktan sonra biz o özgüven alanına gelebilme e, çabası içerisinde olan varlıklardık ya, hani eski videolardan hatırlarsınız. İşte Türkiye Cumhuriyeti alanında e, özgüven, kök çakra, yeterlilik alanı çok fazla kapalı. Bunu açabilen insanlar da e, çok inanılmaz yüksek e, bilinçlere çıkabiliyorlar. Potansiyeli yüksek bir ülke. Anadolu bir kere. Benim de yürekten bağlı olduğum bir coğrafya. Ee, Anadolu topraklarında her zaman söylüyorum, Mevlana'lar geçmiş, Şemsler geçmiş, neler neler geçmiş, ne aşıklar, e, ne bu konularda dert çekmiş insanlar da yeşermiş bu coğrafyanın e, topraklarında açan çiçekler. E, ama onca karanlığın içerisinden belki de parlayabilmek değerli olduğu için mi bilemiyorum. Bunları yine konuşuruz. Yetersizlik korkusu çok yoğun olan insanlardan oluşan bir coğrafya. Hani bu konudan sapmamaya çalışıyorum. Yetersizlik duygusu kim olduğunu bilmemekle örtüşen bir durumdur. Sen olduğun kişiyi tanımadığın sürece, kendi potansiyelini bilmediğin sürece ne nereye ait olduğunu bilebilirsin, ne kime ait olduğunu bilebilirsin, ne doğru yoldaşlarını, ne doğru işini, ne de senin için en uygun olan e, seçimleri analiz edemezsin. Çünkü hala daha e, sana empoze edilmiş, sen gibi olmayan ama aslında senin bugününe işaret eden birçok ipucuyla dolu bir yoldan geçmişsindir. Bunlar da e, Önce oralarda acı çekmişsindir. Eski videolara dönebilirsiniz. Hani ilişkiler konusundan bahsediyoruz ama ilişkiler de bizim bizi kendimizi gerçekleştirmemize, kendimizi tanımamıza vesile olan bir durumdu. Her şeyi tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Zaten takipçiler e, alanında bunların izlenmiş olduğunu biliyorum. Onun için gelin dümdüz devam edelim. Yetersizlik e, duygusu, blokaj halinde olan insanlar kendilerini güçsüz, yetersiz, sayılmıyor hissetmekten çok korkarlar. Biz buna aldığım eğitimler alanında güçsüzlük korkusu tanımıyla bakmıştık. Ee, güçsüz olmak ne demek? Ee, kendini neyle güçlü hissettiğinle alakalı olarak. Eğer güç senin için paraysa, eğer güç senin için isimse, eğer güç senin için neyse, artık sıfır dört yaşta, sıfır yedi yaşta, yedi on dört yaş döneminde neler ekildiyse sana güçlü olmak budur. Yeterli olmak budur. Sen olduğun haline yeterli ve güçlü değilsin algısını hangi konular üzerinden yoğun yaşadıysak oralardan güçsüz olmak korkusunu yaşarız. Ee, hani şöyle bir şeydir, paranın güç olduğunu düşündüğümüz durumlarda cüzdanımızda e, ya da bankamızda ya da haznemizde para azaldıkça bir huzursuzluk olur ya, güvende hissetmeme hali gelir. Bu güçsüzlük korkusuna giren bir durum. Ee, ne bileyim, sözünün dinlenmemesi, o an orada fark edilmiyor olmak ve bunu kapatmak için çabalara girmek yine güçsüzlük korkusu. Güçsüzlük korkusu çok e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaradır arkadaşlar. E, iki yıldır buraya geri döndüm. Tabii ki e, daha öncesinde de bunlar vardı gündemde. Dünya üzerinde hakim zaten. Ama Türkiye Cumhuriyeti alanında sağıma dönsem güçsüzlük korkusu, soluma dönsem güçsüzlük korkusu ki güçsüzlük korkusu genelde erkeklerde çok baskın olduğu düşünülen bir korkuyken e, hani böyle e, beden bedene de yansımıştır. Genelde işte karında şişkinlik, göbekli iş adamı profili, güçsüzlük korkusu gibiyken kadınlarda arttı e, yükselen bilinçle beraber. Kadınlarda çok fazla görüyorum. E, bu da yine e, Anadolu topraklarının köklerine gittiğimizde Bu Osmanlı kadını profili vardır. Yani hani Hürrem Sultan'da Muhteşem Yüzyıl'da sen mi üstün, ben mi üstüm, güçlü olan kim? Min bir savaşı var. E, bu savaş azalsa da e, içeriden içeriden devam ediyor. Şu anda artık saraylarda, yönetimde değil belki e, ama iş alanlarında, iş mercilerinde ve ilişkilerde e, çok fazla var. Tabii ki e, evliliklerde, gelin kaynana çatışmalarında çok fazla var. Bu da erkeklerin kendilerini yetersiz hissettikleri alanlarda kadınları değer sınavına tabi tutmalarıyla alakalı. Çünkü kendini yetersiz hisseden erkek, yetersiz hissettiği anda e, karşısındaki kadını değersizleştirme yoluna gider. Kadın o erkeğin gözünde değer kazanmaya çırpındıkça ve ne kadar fazla kadın bunu yapıyorsa erkek de o kadar kendini yeterli hissetmeye başlar. Tabii ki sahte bir şekilde. Ee, hani gerçek ve kalıcı bir yeterlilik değil. O kendini yeterli hissetmesiyle ilgili adımlarını atmadığı sürece, içeriden gelişmediği sürece bunların hepsi sadece ağrıyan başına bir ağrı kesiciyle dindirmek gibi olur. İlişkiler bazına geldiğimiz zaman bu güçsüzlük korkusu, kendini yetersiz hisseden insanlar ne yapmaya başlarlar? Birincisi, kendini yetersiz hissetmekte olan bir insanın sezgileri de çok kapalıdır. Görememektedir. E, doğruyu görememektedir. Kendi merkezinde olmayan bir insan doğruyu göremediği için kendini zaten daha bir karanlıkta, daha bir yetersiz hissedecek otomatik olarak. Bu yüzden e, en mesela girdiği bir ortamdaki en değerli olana giden erkek, en e, en en hani o egonun sevdiği en duygusu var ya, biraz onun peşinden gitmek. Çünkü eni elde edersen ya da ene yükselirsen sen demek ki daha yeterlisin, giderek daha yeterlisin. Aslında bu tekamülün bir yolu, yolculuğu. Zaten bu konuya yeni girdik. Türkiye Cumhuriyeti sularında zaten bu özgüven eksikliğini, yetersizliği öyle bir videoda filan sığdıramayız yani. <laughs> Hani o girişten anlamışsınızdır onu. Ee, şimdi genel hatlarıyla birazcık ışık tutsun, birazcık şifalasın diye tam da şu dönemin güncel enerjisiyle hemen toparlayıp bağlıyorum arkadaşlar. Kadınlar yetersiz erkeğin karşısında değerlilik ispatlamaya çalışma halindeler. Gözlemliyor musunuz kendinizde ya da çevrenizde? Kendini kabul ettirmeye çalışıyor. Hani böyle bu çok e, popüler artık, o ıssız insanlar haline geldiğimiz noktadan e, yeşeren bir durum zaten bu.
Bunu da ayrıca anlatacağım. Ee, erkek diyor ki git yetersizsin. Git istemiyorum seni. Kadın daha fazla böyle kabul ettirmeye çalışıyor. Aman da aman aman da aman, neden? Bulunması Hint kumaşı olduğu için mi? Hayır. Oradan aldığı şeyle kendini değerli hissedecek. Hani karşıdaki insana bağlı onun değeri çünkü. Değersizlik korkusu bir kadını gerçekten köle yapar. Yetersizlik korkusu da bir erkeği dilenci yapar. Kadını da. Hepsini açacağız, merak etmeyin. Şimdi hemen toparlayalım. Yetersiz erkekler, kendini yetersiz hisseden erkekler, özgüvensiz erkekler zaten belli noktalarda ipuçları veriyorlar kendileriyle ilgili. Bir kararsızlık hali, bir atalet hali, bir basiretsizlik hali. Zaten bunlar herhalde hiç yabancı gelmiyordur size. Ben kimim? Ne istiyorum? Ne yapıyorum? Hani bunların hepsi muallak. Hani biz de geçtik buralardan. <laughs> Çok iyi biliyorum. O yol netleşene kadar e, kesinlikle özgüven alanından açık veren her bir insan yetersiz hissediyor kendini. Yetersiz hissettiği zaman, bir de bu korkuya basıldığı zaman, aa, sen böylesin ve yeterli değilsin. Ne bileyim paran yeterli değil. Ne bileyim işte yeterince yakışıklı değilsin. Yeterince imkanların yok ya da kendi kendine biçmiştir zaten o içeriden. Ops, küpe gitti. Ee, kendi kendine biçmiştir. Yabancı değilsiniz. Alayım takayım şöyle. <laughs> Kesmeyeceğim, montaj falan yapmayacağım. Kendi kendine biçmiştir insan zaten. Ne yaparsa yeterli olur, ne yapmazsa yetersiz olur. Aile de buna biçmiştir. Hani çok tanıdık bir duyguya daha bahsedeceğim. Falancının kızı ya da oğlu bak neler yapıyor. Ya da abin senden daha iyi, e, ablan senden daha güzel, kız kardeşin daha iyi. Kıyaslanıyoruz ya. Bu kıyaslanmalardan dolayı yetersizlik duygusu ve ne yaparsam daha yeterli olurum gibi bilinç dışı alanda kayıtlı durumlar var. Ve bu kayıtlı durumlardan dolayı onun tersi durumda bir vaziyetle karşılaştığı anda kişi kendini otomatik olarak yetersiz hisseder, güçsüz hisseder ve eğer daha çok başındaysa bununla yüzleşmenin, savaşmaya başlar. Nasıl savaşmaya başlar? Ha, ben yetersizim ama sen de değersizsin yani. Hatta bak ben sana gizli gizli alttan alttan nasıl değersiz hissettireceğim. Hmm, seni istemiyorum. Hmm, sen şöylesin. Ah, böylesin. Aman düş peşimden. Aman şöyle yapma gibi bir sürü konu var. Hiç merak etmeyin, çok vaktim var bu yaz boyunca. Hepsini detaylandıracağım.
Ee, sadece bu güncel enerjilerde e, bunun önemsenmesi, hani çok fazla gündeme gelmesi Mayıs ayı boyunca da devam edecek bir şey ol-, olduğunu vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar, özellikle bayanlara, kadınlara sesleniyorum. E, lütfen sizi değersiz hissettirdikleri noktalara yoğunlaşın. Bakın ve kabul edin. Deyin ki ben değersizim. Ben hiçbir şey değilim. Yani ölümlü bir varlığım sadece. Tabii ki. Benim sevilecek neyim var? Ben neyim? Kimim ya ben? Hiçbir şey değilim ben. Ne bileyim. Boş ver. Benden, beni ne yapacaksın zaten? Hani ben, ben kim, benim hiçbir özelliğim yok gibi. Ee, bir pes noktasını, pes oyununu e, kendinize empoze edebilirsiniz. Birincisi. Neden? Çünkü ortada bir savaş varsa bir şekilde o savaş iki tarafa da kaybettirecektir. Güç savaşı. Otomatik olarak kendinin değersizliğini kabul eden kişi, ki yine bunlara ileride devam edeceğiz, kendinin değersizliğini, travmalarını, yetersizliğini, üzüntülerini, kederlerini ve yalnızlığını kabul eden kişi ve yaşadığı en temelde de gelelim ana noktaya, yaşadığı her şeyin kendiyle ilgili olduğu sorumluluğunu alan kişi savaş gördüğü anda beyaz bayrağı çeker. Hani videonun sonuna doğru gelirken e, şuna gelelim. Hani gerçekten bir şey olan insanlar asla kendilerini ispatlamaya çalışmazlar. Hani bu kesin bir durumdur, bilirsiniz. İnsanlar onları parmakla göstermeye başlar. Ama siz ben, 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 <laughs> bana bak, benimle ilgilen yaptıkça bir dilencisiniz, e, aciz durumdasınız ve olan değerinizin de e, aşağı çekilmesine sebep olursunuz. Buralardan da enerji vampirleri beslenir. Ha, midelerine oturur mu? Oturur. Bir süre beslenirler. Ee, sadece kabul. Hani yetersizsin. Bir yere kadar bir yeterliliğin var. Enerjin bir yere kadar. Değerin bir yere kadar. Ee, ve aslında yalnızsın. Hani dışarıdan gelmeyecek, kendinde bulacaksın falan filan. Bunlar e, yetersizlik korkusu olan, narsistik davranan dolayısıyla, dolayısıyla ego çalıştıran insanların karşısında sizin aslında değersiz olmamanıza yardımcı olur.
Bu şekilde arkadaşlar, e, yetersizlik duygusu henüz çözülmemiş olduğu durumlarda bir ilişkide erkek ya da kadın fark etmez, değersizleştirir. Ne şekilde değersizleştirir? Reddeder, istenmiyor hissettirir, yargılar, e, aldatır, sözlü, duygusal ya da fiziksel şiddete başvurabilir. Ee, sen yetersizsin duygusunu her koşulda hissettirir. Sen değersizsin her koşulda hissettirir. Ve travmalarınızla baş başa kalırsınız. Travmalarınızla başa çıkamadığınız noktalarda yine söylüyorum, bireysel seanslar alın. Kime çekiliyorsanız bir sürü yaşam danışmanı var, bir sürü bu işlerle uğraşan insanlar var. Travmalarınızla uğraşmaya yönelin. Ee, yetersizlik korkusu yoğun olan bu Türkiye Cumhuriyeti'nde, dediğim gibi videonun da başında, ben bile bu kadar şeyi çalışmış, hatmetmiş, izlemiş, gözlemlemiş olmama rağmen hala da hani böyle bebeksi bir şekilde beni değersizlikten vurmaya çalışan, <laughs> yetersizliklerime parmak basan ya da ne bileyim söyleyen, konuşan insanlara bakıyorum. Sanırım biraz bir şeylerin farkında olduğunuzda daha fazla menzilinde oluyorsunuz bir şeylerin. Çünkü sizi alt edebilirse daha güçlü ve yeterli hissedecek kendini. Onun için birazcık da farkındalık yolcusuysanız, ki benim videolarımı izliyorsanız böylesinizdir. Şunu unutmayın arkadaşlar. Ayna kendini görür aynada. Hani size der, size diyebilir yani, ay çok korkaksın. Size diyebilir, çok tembelsin, çok dağınıksın. Size diyebilir, e, çirkinsin, yetersizsin, öylesin, böylesin. Yok istemiyorum seni, yok şöyle, yok böyle. Bu karşıdaki insanın kendiyle olan kavgası. Siz üstünüze almayın her şeyden önce. Hani ben diyorum bu kadar şeyin farkında olmama rağmen, bulunduğum frekansın farkında olmama rağmen en başta ailemden, tabii ki bu hep böyledir. Aile derslerini zaten detaylandıracağız. Haldır haldır geliyor, gelir. Bu durumda nasıl ışığımızı koruyabiliriz? Bu durumda nasıl enerjimizi çaldırmayabiliriz? Bu durumda nasıl sabırla, sebatla e, inandığımız yolda ilerleyebiliriz? Bunları da bir sonraki videoda devam edeceğim. Bugün ilişkiler videosu serimizde e, kendi ayakları üstünde duran, artık egosundan çıkmış ıssız insanların bir dönemlik bir coşkusu vardır. E, Onu denerler, bunu denerler, öyle yaparlar, böyle yaparlar. Eninde sonunda yeterince bir acı çektikten sonra yine o evrede de e, karmik dönüşümün sorumluluğunu almak bu defa başka bir alana geçiş yapar. E, bunları çok detaylı konuşacağım çünkü çok güncel. Bu şekilde arkadaşlar bugün. Biraz böyle mıy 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 gibi konuşuyor olabilirim ama aslında evet daha ciddi konulara gelmeye başladık. Bu videoda böyle olsun. İlişkiler konusundan devam edeceğiz. Çünkü her zaman ne diyorum? Aşktan dönenin kaşığı kırılsın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Şifalar olsun. Sonraki videoda en kısa zamanda görüşmek üzere. Her yere, nereden izliyorsanız ışık, sevgi, şifa, iyi niyet gönderiyorum. Sevgiyle kalın.